Ulan nereden geldi yine bu sinyali kırıklar ya?
Ustam şuna bir klima gazı bas be.
Oğlum bunda klima mı vardı lan?
Bizimkiler sanayide yaptı bir şeyler.
Şuna bir gaz doldurun.
Tamamdır usta, ne yaptı bizim?
Şimdi 600 desem vermez, 500 desem beğenmez. 300 lira ver yeter.
Ne yaptın usta, ben bunu zaten 1000 liraya aldım ya.
Tamam tamam, sen 200 ver, mümkünse başka yere yaptı bundan sonra.
Sağ olasın ustam, hadi kolay gelsin.
Hele şükür, hele şükür ağam hoş geldin.
Hoş bulduk ağam, şuna bir klima gazı basılacak.
Katarız ağam katarız, hele sen bir soluklan, şundan bir yudum iç bakalım.
Usta hazır araba.
Tamamdır sizin araba.
Borcumuz ne kadar usta?
1,5 desem beğenmez, 2 desem az olur. 2,5 ver usta sen.
Tamamdır al ustam, buradan çek.
Ben hemen geliyorum. Oğlanın düğününü yaptık.
Ustam ne yaptın ya?
Ulan Kosnuk sen ne ara zenginledin böyle?
Ne oldu ki?
Sen Renault'la gelmedin miydi buraya?
Direkt bununla gelirsem yüksek fiyat veriyorlar. Ben de önden Renault'la gelip arkadan bununla geliyorum.
Ne yapılacak?
Gaz basılacak.
Kaça basılacak?
200 liraya.
Ulan senin nasıl zengin olduğun belli oldu. Şuna bir gaz basın.